AKP Ilımlı İslam, Neoliberalizm. Fikret Başkaya, Ütopya Yayınevi. Politik İslam olarak adlandırılan İslamcı hareketler baştan itibaren emperyalizm tarafından araçlaştırıldılar. İlerici ulusal sol sosyalist hareketleri etkisizleştirilmek üzere kullanıldılar. Bugün de Müslüman dünyada kolonyalist emperyalist batının Truva atı işlevi görmeye devam ediyorlar. Ilımlı İslam Batılılar tarafından uyduruldu ve bu hareketlerin radikaliyle sözde ılımlısı arasında bir fark yoktur. Şimdilerde İslamcı hareketler İngiliz asıllı Siyonist Profesör Bernard Lewis tarafından peydahlanan kurucu kaos stratejisinin hizmetinde. Politik İslamcı hareketler iktidar olduklarında ancak neoliberal bir teokrasi üretebiliyorlar.